Yolda yürüyordu, tartıştığı bir taksici ona dehşeti yaşattı. Darp ettiği kadını bacaklarından tutup yola fırlatan taksici sıra kadem basarken genç kadın yaşadığı o korku dolu anları bakın nasıl anlattı.
Taksici kadına müdahale ediyor. Bakın arkadaşlar. Aha yere attı arkadaşlar.
İndi taksiden, beni bacaklarımdan çekti, dışarı attı. Bir kişi gelip yardım etmedi. Orada ben şiddet görüyorum.
İddiasına göre ne taksiciyi tanıyordu ne de müşterisiydi. Güpegündüz sokak ortasında yol tartışması yüzünden böyle darp edildi.
Adam zaten direkt taksiden indi, bana kafa atmaya başladı. Hani
Genç kadın Ümraniye'de karşıdaki sokakta oturuyor. İddiaya göre kardeşiyle birlikte markete gitmek için evden dışarıya çıktı. Bu yolda yürürken kaldırıma geldi. Ancak arkasından gelen bir taksiciyle önce aralarında sözlü bir gerilim yaşandı.
bir taksi geldi arkamızdan. Bize bayağı bir kornaya bastı. Sonra gitti. Aşağıda beklemeye başladı. Bilmem ne gibi niye yoldan yürüyorsun dedi.
Sözlü tartışma alevlendi.
İçeri atıyor, bir şeyler yapıyor.
Genç kadın hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
Bakın arkadaşlar. Aha yere attı arkadaşlar.
Beni tuttu, bana bayağı vuruyor. Hani gözümde gözlük vardı, gözlüğüm falan uçtu gitti bir yerlere.
İddiaya göre taksici genç kadına önce kafa attı, daha sonra da onu darp etmeye devam etti. Canan Ay bir şekilde taksinin arka kapısını açtı. Taksici kaçmasın diye arka koltuğa oturdu. Elindeki telefonla polisi aramaya çalışıyordu ancak o esnada taksicinin darpı, şiddeti yine sona ermedi.
İçeri atıyor, bir şeyler yapıyor. Bakın arkadaşlar.
Sonra bir tane minibüs şoförü geldi yoldan geçen, bunun önünü kesti. Önünü kesince bu da indi taksiden, beni bacaklarımdan çekti, dışarı attı ve bastı gitti.
Taksici genç kadına saldırırken Hüseyin Kalem de o anlara kayıtsız kalamadı ve çalıştığı iş yerinden hemen dışarıya çıktı ve genç kadına burada yardım etti.
Ben buradan hemen koştum. Kapıyı tutmaya çalıştım ama yakalayamadım. Hani tekme falan saldım. Hani dedim belki arabasına zarar verirsem durur falan diye düşündüm ama adam yine de hızlı bir şekilde bastı kaçtı gitti.
Canan Ay ve görgü tanığı genç taksinin peşinden koştu ancak şoförü yakalayamadı. on yaşındaki İlayda ise iddiaya göre bir minibüsçü tarafından neden minibüse çarptığın gerekçesiyle darp edildi.
Kadına müdahale ediyor. İçeri atıyor, bir şeyler yapıyor.
Abla kardeş önce hastaneye sonra da karakola gitti. Polis şimdi sırra kadem basan o taksicinin peşinde.